Kilometre fazla değil.
Renden Nantes'ı biliyorum da diğerlerini anlamadım.
Siz yarın Anji'den gideceksiniz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi şu an Şatobriand'a gidiyoruz yani. İstikamet bizim memleket.
İstikamet
Oh ma douce
Chateau Chateaubriand.
Briand. Evet.
Chateaubriand'a gidiyoruz.
Şu an ileride sahilde kalsa
Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu
Talep çok olmayınca iptal ettiler. Sonra Nantes İstanbul yaptılar. Talep yok olmayınca gene iptal ettiler. Şimdi Nantes İzmir ya Nantes Antalya kaldı. O da bana çok uzak oluyor abi. Kilometre fazla değil.
Renden Nantes'ı biliyorum da diğerlerini anlamadım.
Peki, herkes kendisini bir kocaman alkışlasın bakalım, çok iyi. Bravo. Süper, süper, süper. En korktuğum. Evet, şimdi tavşanla ibiş. Tavşan, ibiş ve davul şovu. Tavşan, ibiş. Davulcu çalıyor. Tavşanla ibiş dans edecek. Birinciyi seçeceğiz. Birinciyi seçeceğiz. Kim güzel dans ederse birinciyi seçeceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım o zaman, davul vuruyor. Evet, müziği kapatabiliriz. Müziği kapatalım. Şimdi davulcumuz çalacak. İbişle tavşan oynayacak. Biz de birinciyi seçeceğiz. Hazır mısınız? Bakalım tavşan mı güzel oynayacak, İbiş mi? Hep beraber karar vereceğiz. Hazır. Dikkat. Haydi bakalım. Vur davula davulcu. Çalsın davullar.
Evet, İbiş'i zapt edemiyoruz şu anda. İbiş çok hırslı. Gerçekten de dans etmek için şu anda beni de sallıyor. <laughs> İbiş dur. Kıpırdama. Kıpırdama. Evet, İbiş durdu. Evet, tavşan güzel oynadı diyenler tavşan. Sustum şimdi. İkisini de ayrı alkışladınız ya. Birini alkışlayan öbürünü alkışlayan. Birinci diyenler tavşan. Kapattık. Bir dakika. Şşt! Kızım niye bağırıyorsun? Alkışı duymuyorum ki. Alkış, sadece alkış. İbiş birinci diyenler. Tavşan. Tavşan. Evet, görünen tavşan. Tavşan. Oğlum kaybettim, kaybettim. Tavşan. Canım. Tavşan. Ha, kazandım sanıyor. Tavşan. Tavşancığım kaybettin, kaybettin. İbiş kazandı. Hala artistlik yapıyorsun ya. Bir alkış gelsin bakalım. Tavşana bir alkış gelsin. Evet. İbiş birinci alkış. Birinci alkış. Birinci. Vallahi bravo. Şimdi soru geliyor. Dikkat, hazır mısınız? Çok zor bir soru soracağım. Bak. İçinizde kimler acaba interneti kullanıyor? İnternet çok güzel. Aferin. Zaten hiç şaşırmadım. Günde kaç saat? 9 saat. Aferin 9 saat. Virüs müsün oğlum sen? 9 saat insan bilgisayarda vakit geçirir mi? Günde kaç saat kızım? 2 saat. Günde kaç saat? 5 saat. Aferin. Günde kaç saat? 11 saat mi? Sen normal vardiya usulü çalışıyorsun galiba. Bilgisayarda. Sen söyle. 7 saat. Bir de siz söyleyin. 1 saat. Abla. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hüngür hüngür ağlayacaksınız. Ağlayın bir. Ağla ağla. Yapılan bir araştırma şunu gösteriyor. Yetişkinlerde dahi günde 2 saatten fazla internette kalmak beyin hücrelerinde ölüme sebebiyet veriyor. Zeka geriliği ve unutkanlık yapıyor. Çocuklarda ise bu durum daha facia. Onun için çocuklar günde en fazla 1 saat, o da yarım saat dedi. Yarım saat eğlence. 4 numaralı şarkımız gelebilirse, 4 numaralı şarkımız gelebilirse şarkımızı alalım Osman abi. 4 numaralı şarkımızı alabilirsek 4 numara. 4 numarayı çalabilirsek bir şarkı çalacağız. Sonra İbiş'le Tavşan fotoğraf verecek. İbiş, Tavşan!
Hop hop.
Çocuklar arrêtez!
Evet, bu güzel programımızda sonra değerli sanatçımız Mustafa Uğur şu anda içeride yemek yiyor. Birazdan bu güzel sahne bizlerle olacak. Mustafa Uğur aramızda yaklaşık bir saattir burada. Muhteşem bir konserle bu güzel akşama noktayı koyacağız. Bilginiz olsun diye söylüyoruz. Şu anda Tavşan ve İbiş fotoğraf çektirmek için dolaşıyorlar. Standlarımızı dolaşıyorlar. Onlarla fotoğraf çektirmek isteyenler varsa fotoğraf çektirebilirler. Sonrasında programımız devam edecek.